İki berduş Temel'le İdris giderlerken ormanda bir lamba bulurlar. Lambayı ovalayınca içeriden bir cin çıkıp, "Şu anda iş üstündeyim, siz şimdi dilek dilemek için süre istersiniz. İyisi ben size üç yumurta vereyim, karar verince kırarsınız, dileği dilersiniz" demiş. Yıllar sonra Temel'le İdris karşılaşmışlar. İdris acayip zengin, Temel ise üstü bası gene dökülüyor. Temel, "Ula İdris, sen ne yaptın böyle oldun?" diye sormuş. "Birinciyi kırdım, çok para diledim. İkinciyi kırdım. Dünyada eşi benzeri olmayan güzellikte bir ev diledim. Üçüncüde kadınların hasta olduğu bir adam olmayı diledim." "Peki sen neden hala bu haldesin ya?" "Vallahi eve gittim. O anda birinciyi yumurta yere düştü, kırıldı. Ha siktir dedim. Bütün ev siklerle doldu. İkinciyi kırdım. Ula götür bu sikleri dedim. Üçüncüyü kırdım. Ulan getir benimkini geri dedim."